Bu da korku oyunu arkadaşlar. Korkmak güzeldir. Korkudan şey yapmadığın, yani ölmediğin sürece. Diyerek direkt bir kulak çınlamasıyla oyunumuza hızlı bir giriş yapıyoruz arkadaşlar.
Hey.
Hey.
Hello? Can you hear me?
Evet, duyuyorum.
Do you remember who you are?
Kim olduğunu hatırlıyor musun? Muhtemelen hatırlamıyorsun.
Listen,
Yine laf uzatmayalım.
Mobilden oynadım.
let's get straight to the point.
Nasıl çıkacağını biliyorum. Hı hı.
I know how you can get out. All you have to do is press the right buttons.
Yapman gereken tek şey doğru düğmelere basmak.
Remember this.
Şunu aklında tut.
İyi, iOS.
Orada garip, e, or, o da garip görünüyor.
Press the red one.
Kırmızı normal görünüyorsa yeşil düğmeye bas.
It looks normal. Press the green one.
Şunu aklında tut. O da garip mi?
Mobilden oynadım.
Anladım.
Go ahead.
Öyleyse başla. Şimdi anlamadım ki. Herkese iOS musun? E, sol shift tuşları görüntüle diyor. Sol shift. Hmm. He, orada da garip bir şey görürsek yeşile e, yoksa kırmızıya basıyoruz. Arkadaşlar odada garip bir şey görebiliyor musun? Aa, burada bir tane şey var. Hemen kırmızı. Oha, ne oluyor?
Whoa.
Wow.
Looks like the T V disappeared.
Televizyonu duvarda kaybolmuş gibi görünüyor. Bu fazla bariz.
It's way too obvious.
Televizyon nerede? Aynen, televizyon yok.
Let's make sure the room isn't trying to
Odadan kaçmak için seni kaldırmıyorsa emin olalım.
Tam tersi olabilir mi?
Tam olarak televizyonun olduğu yere bak, sonra gözlerini kapa diyor.
directly away the T V.
Televizyon yok burada.
Bilmem.
T V is back.
Gözlerini açılan televizyon geri geldiyse odada normal demektir ve yeşil düğmeye basmalısın.
iki üç dakika.
You should press the green button. If not,
Gelmediyse kırmızıya aban diyor. Sol fare yakınlaştır diyor. Gözlerini kapat, sağ tuş. Açayım mı? Bak açıyorum ha. Televizyon gelmiş. O zaman ne yapıyoruz?
Abi geçen internet kafeye gittim, bir güzel G T A Vice City oynadım.
G T A Vice City mi diyorsun?
Ö yapacak kesin.
Ee, yeşile bastık. Yine şöyle bir zirvelere çıkıyoruz arkadaşlar. Televizyon var.
if you're unsure about something around you, just close your eyes.
Bir şeyden emin değilsen gözlerini kapat.
It will give you answers.
Bu sana cevapları verebilir ama onları asla uzun süre kapalı tutmamışsan iyi olur.
But don't keep them closed too long.
Niye? Hmm. Kapatırım ben, açmam da. Hmm. Neyse fazla kapat. Arkadaşlar
Anomali oyunu mu abi bu?
ne oyunu abi? Herhangi bir sorun yok yani. Direkt ne yapıyoruz? Yeşile basıyoruz. Her şey yolunda. Bakın yine yukarı çıkıyoruz.
Seems like everything's fine in this room, but better double check.
Bu arada her şeyin yolunda gibi görünüyor ama yine de kontrol et. Tamam edelim.
As long as you're in the chair, always double check.
Sadece her şeyi mutlaka tekrar kontrol et. Yaparız be abi. Herhangi bir sıkıntı.
İkisini beraber basarsak.
Onu, o direkt şey oldu abi. Tahtalı köye bilet alıyoruz.
Sonunda Mario uygulaması buldum, müziği hızlı ama olsun.
Ay yukarıda şey var. Gördünüz mü? Anormal bir şey vardı orada, kırmızıya bastım.
Anormal bir şey olunca X'e basıyoruz, anormal olmayınca doğruya.
Hey, who do we have here?
Gibi.
Meet Morty.
Mort ile tanış. Burada seni korumak için. Mort nerede? Mort bu mu? Mort.
Rooms with Morty are safe.
Mort'un olduğu odada güvenli ama yine de kırmızı düğmeye basmalısın.
It's strange. The room wants it that way.
Garip ama o da bunu istiyor. Ha, Mort'un olduğu yerde güvenli diyor ama kuralım abi.
Abi senle şirket kuram.
Mort'un olduğu yer güvenli olur ama yine de diyor sen yine Mort'un olduğu yerde hiç güvenme diyor. Mort şu kediymiş bu arada. Kırmızıya bas diyor ama ben Mort varken yeşile basmak istiyorum.
Mor hiç güven vermedi.
Ben Mort şu kedi galiba Mort. Ben kırmızıya basmadım.
Yesi bağlarım.
Aa, yine yeşile basacağım. Hiç olay olmuyor ki. Ben olay istiyorum. Örümcek var hep yeşile. Buralar normal diyor. Normalde benim kırmızıya basmam gerekiyordu.
Abi pencere.
Penceremin perdesi mi?
Morg ceset yeri değil mi?
Arkadaşlar bu niye hiçbir şey olmuyor? Hani ben olay... <laughs> Sorry. Bu da ne? Hey. Yanlış tuş. <laughs> Eee
İçim ürperdi.
<laughs> Değil mi? Burada herhangi bir ters giden bir şey yok herhalde arkadaşlar. Ne yapıyoruz o yüzden? Hemen geliyoruz kırmızıya. Aa, pardon yanlış tuşa bas. Hey Mort. Mort nerede? Ha. Şu kapı mı açın?
Ne olur ıslak ıslak bakma öyle.
Yanlış kapıyı seçtim diye. Olay oluyor. Hemen topuk yapalım burada. Hmm, gördünüz mü? Bizi biri bak.
Abi kaçlısın?
Abi bu da ne? Her yerde örümcek ağı var. Doks.
Pardon.
Yeşil diye normalde.
Two?
Sen de duydun mu?
No.
Sanma. Hayır duymadım.
That's why you're so calm.
Bu yüzden bu kadar sakinsin. Şu an sakin olduğunu söyle. Kediyi duydum. Mort'u duydum. Evet Mort burada. Ama Mort ne diyordu? O beni duysa da diyor ki kırmızıya basmamızı istiyor. Neyse biraz gözümüzü kapatalım da bu kabus geçsin arkadaşlar.
Et Max Payne bin dokuz yüz yirmili.
Kırmızı. Hemen böyle bir sıkıntı olduğu anda hemen tuşa basıyoruz arkadaşlar, değil mi? Korkmayın.
Ben de bir yayınım var.
O şey gördünüz mü? Sürüngen gibi geliyordu.
Abi ne reklamı yapam.
But I believe we can make it.
Başarılı olacağımıza inanıyorum. Hey. Her neyse uçuyor. Keşke ben de böyle uçabilsem. Neyse iyi, kırmızıya basıyoruz.
Normal.
Olay var. Git başımdan.
Yayını bitene kadar izleyeceğim.
Gözümüzü uzun süre kapattık ya. <laughs> Ya şu boğazların yıpranacak. Direkt kırmızıya bastım arkadaşlar. <clears throat>
Sometimes you might see the ghost of a woman.
Bazen burada bir kadının hayaletini görebilirsin. Orada onu birkaç defa gördüm, evet.
She might look normal, but don't let her fool you.
Normal görünebilir. Normal miydi? Ama kandırılma sakın. Hmm, normal görünebilir diyor. Yapma, kalırsın öyle.
It's not only your fault that we're here.
Burada olman sadece senin suçun değil. Kimin suçuymuş acaba? Bak. Bu böyle, bu, bu tarafa bakıyor. Hemen.
You want to know what scared me the most in this place?
Her zaman iyi bir tuştur.
The eyes in the mirror.
Behind the mirror. Aynam dedim.
Soon, you'll see it too.
Yakında sen de göreceksin. Aynalar dedi. Aynalar. Ben hiçbir şey göremedim kanka. Hiçbir sıkıntı yok burada. Yani yeşile bas, hayatın olsun. Aa, bu o kadın değil mi? Bize bahsettiği kadın. Onu rahatsız etme demiş değil mi? Gözümüzü kapatırsak. Ha bu yok, küçük hayal etmiş. Bu küçük Casper. Hemen ne yapıyoruz? Kırmızı tuşa basıyoruz bu olayı. Hı hı. Ee, başka ne olacak? Anlat da bize bilelim yani. O ne be? Ha bu o kadın. Çek o elin üstünden.
You're on the sixth floor now.
Şu an altıncı ne dedi?
I think so.
Sanırım öyle.
Is this the sixth?
Hemen ne yapıyoruz? Ve bunun elinde bıçak var. Dört.
I've got this strange feeling of deja vu. Then again, if you knew everything, you probably wouldn't be surprised. <laughs>
Kedi varsa ne yapıyoruz?
You know, sometimes I feel sorry it's you. We could have been friends. Like Jeff and me.
Benim de Jeff. Ne oldu be? Çözüldük sandım. Ha, bu ağlıyor. Tamam al. Sen iç ağla, içini aç. Ne oldu? Aa, çözüldük biz. Kurtulduk. Bu koltuktan kalkabildiğimize göre artık özgürüz. Tamam, artık kalktık bu koltuktan. Oh be. Ne haber? He? Güzel oldu ama kafasını. Kedi nerede? Evet, bir şeydi. Ah.
What the hell?
Bu da ne?
Hey.
Yürüyüşümüze bak. Sanki İstanbul'u fethetmiş Ankara yardıma gidiyoruz.
Üzgün surat.
Wow. No, no problem. Bir dakika, yoksa Jeff. Köpeği.
Oh God.
Ah tanrım, bu ben.
Me.
Evet.
Aa. Örümcek atlıyor. Bu kadını Aa, örümcek yiyor.
Thank you.
Ve sonunda girip odamıza girdiğimizde halbuki bütün bu şeyleri yapan kişinin adı bizmişiz.
The broadcast froze on me.
Demo'yu oynadığınız için teşekkür ederiz. Ekibimiz bütün yeteneğini ve büyük bir çabayı The Floor Above'u yaratmaya harcadı. Ve umarız hoşunuza gitmiştir. Tam sürümüne şunları bekle, e, bekleyebilirsiniz. Mike'ın tam hikayesi. Odada kaçabilecek mi? yüz kırk beşten fazla anom, e, anomali, beş farklı son. beş farklı son mu? Oha. Değişen spikerler. Kedi Marty. Yeni karakterlerimiz Marty değil ve diğer Mike. Arka <clears throat> odanın gizemini ortaya çıkarma.
Yayın dondu bende.